Fıtık içerisine ozon verilmesi hastaları tedavi ediyor mu? Ozon tedavisi, yani fıtık içerisine ozon gazı enjeksiyonu bel ve boyun fıtıklarında etkili bir yöntem. Bu tedavi fıtık bölgesinde hem inflamasyonu azaltıyor hem de sinir kökleri üzerindeki baskıyı hafifletiyor. Ozonun ayrıca oksijenizasyon ve rejeneratif etkileri olduğu da bilinmekte. iki bin yirmi yılında yapılan bir meta analiz, ozon tedavisinin özellikle erken dönem bel fıtığı hastalarında başarı oranının yüzde yetmiş ile yüzde doksan arasında değiştirdiğini ortaya koymuş. Ancak bu yöntem her hasta için uygun olmayabilir. Örneğin ciddi nörolojik bulguları olan ya da fıtıkta kopma meydana gelen hastalarda cerrahi tedavi öncelikli tercih olabilir. Dolayısıyla doğru hastayı seçmek ve doğru zamanda uygulamak başarıyı artırır. Herkese ağrısız sağlıklı günler dilerim.